Hocam projeksiyon falan kullanacak. Elbette Sivas gibi bir yerde yaşayınca, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı bir yerde yaşayınca Sivas Kongre Müzesi'ni gezmeden de ve burada bu dersi işlemeden de olmazdı. Onun için İlkay hocamızın e, nazik davetleriyle bu dersi burada birlikte yapalım istedik. Sonra da Sivas'a geliyor. Tabii Erzurum'a giderken ilk önce bir Sivas'tan geçmiş. yirmi yedi Haziran Öğretmenler Parkı vardı. Şu an hala duruyor mu bilmiyorum. Millet Bahçesi yapılıyordu. Güzel bir kongre imiş ve dönüp tekrardan Sivas'a gelmek isteyecek. Peki Mustafa Milletin bağrı dediğimiz yaslanacağımız yer Anadolu. Mustafa Kemal Paşa da ne yapacak? Diyecek ki İstanbul işgal altında, İstanbul'da yapılabilecek bir şey yok. Onun çok keyifli bir şeydir. Milli sır diyor. Hepimizin bileceği ama başka hiç kimsenin bilmeyeceği bir milli sır diyor. Mustafa Kemal Paşa elinde çok fazla bir kaynak yok. Zaten Erzurum'a geldiğinde askerlik meselesi Türk, e, e, Türk milletinin bir ferdi, bir evladı olarak bu milli mücadeleye atılmış vaziyette. Yani yaslandığı yer yine dediğimiz gibi size Tokat'a gidip gelmişsinizdir ya da şöyle söyleyeyim, Tokat Sivas'a yüz kilometre falan. Mustafa Kemal Paşa Tokat'tan Sivas'a arabayla gelirken